Merhaba arkadaşlar. Şizofren Adam Gaming'den Amnesia videosu çekiyorum. Custom Story. Can't Remmember diye. Başlayalım hemen. Bu aralar pek video gelmiyor. Neden diye sorarsanız şimdi SBS falan çalışıyoruz. İşte dershaneler başladı. Öyle yani. O yüzden pek fırsat bulamıyoruz. Ama çekmeye çalışacağım ben. Cem'i bilmiyorum. O bayağı bir çalışıyor ağır. Neyse, oyuna dönelim biz. Ne olmuş bu adama? Hadi ya. Ha şöyle. <clears throat> Arkadaşlar. Adam bok gibi görüyor. Aa, mum. Yok. Aa, bir dakika. Oha. Havada duran mum. Neyse. Adam sıçmış burada arkadaşlar. Ben onu anladım. Okuyalım. Adam içmiş yani, o yüzden. Bir bok yok. Çakmak kutusu alayım. Kontroller bok gibi. Sen bana bir şey yapmazsın değil mi? Bir dakika. Bir şey yazdı. Ne diyor? Bir dakika ya. Bir bok yok. Explore the house and find. Evi patlat ve kaç mı diyor. Ananı sikeyim. Tırstım ya. Şuraya gidilmiyor mu ileri? Aç. Bir bok göremiyorum. Aha, bir şey oldu. Ha, iyi böyle. Kapa ya, of. Bir bok göremiyorum. Siz görüyorsunuzdur belki. <coughs> Oley, yağımız var. Oha, bu ne bok? Yok, değilmiş. Bir şey göremiyorum. Biri tecavüze uğradı. Bu adam da tecavüze uğramış belli ki arkadaşlar. Aa, sandık buldum. Bu neymiş ki? İnşallah canavar gelmez. Ah. Aa, iyi gelmedi bari. Elim kaydı, pardon.
Oha, çok güzel Matrix oldu. Ya buralarda bir şey. Aa, tutulmuyor. Oha, dolap oynatılıyor. Bir dakika. Yok, dolap oynuyor. Ha, adam halüsinasyon görüyor da ondan. Aa, devam edelim. Bunu mu alacağız? Tamam, alalım. Şöyle eğilip al. Ya şimdi illa ki kutu getirtme bana ya. Oo. Ayıp ama ya. Uğraştırıyorsun beni bu kadar. Aa, fare. Şirin şey senin. Neyse. Hadi. Evet, bırakıyoruz, hemen şey oluyor. Alamadım. Al. Ananı sikeyim. Uuu. Ah. Sıçtım. Of. Çok korktum. Evet, bunun şeyi. Aa, kalbim bir şey oldu. Aa. Neyse. Alt tarafı ölürüm yani. Kalp krizi geçiririm. Yani değil mi? Hadi ya. Bir kapıdan geçmek ne kadar uzun ya. Bir geçemedi adam. Evet. Ne diyor? Açılsana. Bu kapılar niye buklu? Ağzına sıçayım senin kapı. Ha, tamam. Okuyalım. It's written in blood. Kan içinde yazılmış. Ha. Ay, canavarlar varmış. Sıçarım ben burada. Bir sürü varmış. Hayır. Hayır, kapa şunu. Kapa. Pus burada. Ah, siktir! Ananı sikerim seni. Irıspuçucu. Altıma sıçtım. Of ya. Ananı sikerim senin bak ha. Cenabet cenabet çıkıyorsun önüme.
Kaşarlığın lüzumu yok. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım yine? Çok güzel bir soru. Bu ne? Crowbar. Seni bununla döverim ha. Deşerim seni bununla. Evet. Cesetler de var. Bok çıkarız biz buradan. Değil mi? Yok, çıktık. Ama zıplanmıyor. Aa, Mickey Mouse. Ananı. Seni de şey sandım. Gusülsüz adam sandım seni. Ah. Bir dakika. Tamam. Hay. Ha şöyle. Sen de gel şuraya. Hadi ama ya. Çıkmam gerekiyor. Beni burada sikecekler. Çıplak çıplak. Hayır. Çıkmam gerekiyor. Hadi. Gelsene lan. Of. Hay ananı senin gibi kutunun ya. Al işte ya. Tamam. Ya zıplanmıyor anasını sattığım ya. Bu ne ya? Kuş gibi cır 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 konuşuyorlar ya fareler. Hadi. Oh. Tamam. Ya sen niye şu köşeleri tutunup çıkamıyorsun ya? Al işte. Biz buradan bok çıkarız. Düştük bok çukuruna bir kere. Hay anasını ya. Hay ya. Hadi. Hadi. Buldum. Şöyle. Sen de gel şöyle. Hadi. Hadi. Evet. Ama çıkılmıyorsunuz. Ya niye çıkamıyorum ben sizin üstünüze ya? Aa, ayıp ama ya. Hayır. Of. Vallahi bıktım ya. İbret alın beyler. Böyle çıkışı olmayan çukura girmeyin. Susun bir ya. Şu ceset kullanılmıyor değil mi? Evet. Hadi ama ya. Bir dakika.
Hadi. Hayır. Ağzına. Senin yüzünden bu da gitti. Of ya. Ay anasını. Sen şurada dur bir. Sen de geç şuraya. Anasını ya. Canavar gelse de sikse beni. Şöyle. Evet. Ananı sikeyim. Tamam mı? Al işte lamba da bozuldu. <laughs> Ya niye olmuyorsun oç? Ne ya? PetShop gibi. Bir susun lan. Abi bir dakika. Şunun sırtını al sen be. İyi alma. Senden hayır gelmez zaten, cenabetsin. Ah! Çıkamıyorum. Bak. Ha şöyle. Sen de gel. Gel şöyle. <laughs> Ya niye gelmiyorsun ya? Custom story'lerden soğutacaksınız beni ya. İşkence odası mübarek. Şöyle. Tamam. Pardon lamba kardeş. Ay ananı diyorum. Başka bir şey demiyorum. Kal orada sen. Topik. Tamam vurma vurma. Ya niye çıkamıyorum? Bak kutu seni var ya. Senin yüzünden düştüm zaten. Senin var ya. Eli ceddini. Ya bunda kill komutu yok mu? Öldüreyim kendimi, şurada başlayayım bari ya. Şimdi. Ha, şöyle. Bir de şöyle. Ha. Şimdi boyum böyle. Değil mi? Yağımız ne kadar? İyi var. Acaba bunu böyle mi kullanacağız? Yok. Hayda. Bak dursun. Anasını sikeyim. Gelsene, gelmiyor ibne ya. Ha şöyle. Allah korktum. Şöyle ha. Oh. Hayır. Hayır düşme. Ya. Of.
Eminim video çok sıkıcı şu anda. Ay ananı, bir çıkamadım ya. Ya abicim ya, lütfen ya, çıkayım şuradan. Bir bok istemiyorum başka ya. Ya şöyle. İşte gel gel. Ha. Hayır. Hayır düşme. Sen dur. Senden bir bok olmaz, tamam mı? Senden bir bok olmaz. <laughs> Ya ben burada sıkıştım. Zombi kardeş gel öldür beni. Ya abi ya. Bu ne ya? Lan susun bir, Pet Shop'taki gibi. Pet Shop'tayız sanki mübarek. Oha ne oldu? Oha. Ne oldu lan öyle? Ananı sikeyim, başka bir şey demiyorum. Senden bir sikim olmaz senden. Ya hadi ya. Ha şöyle. Düşme. Düş, siktir git, senden bir bok olmaz orospu çocuğu. Siktir git. Boşuna yer kaplıyorsun. Siktir git. Şimdi nasıl kurtulabiliriz? Çok güzel kurtulabiliriz. Pozitif düşünelim. Şunu şunun üstüne koyalım ilk olarak. Evet. Evet. Koyalım. Biraz zor. Ya abi lütfen ya. Çıkayım ama ya. Adam gelse de çıkayım şuradan ya. Öldürsün bari ya. Bu ne ya? İşkence. Ha şöyle. Kurtuldum var ya zıplasam. Ya niye zıplamıyor? Oha ya. Ya yuh. Oh nihayet. Yuh ya.
Ananı sikeyim. Yazdı. Ne yazdı? Explore. I have find some keys or tools. In third chapter, Lady Hanky, I should find Fabian. Ah siktir. Ananı sikeyim. Hayır. Açıl. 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 Pus. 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 Saklan. Olumlu düşün. Olumlu düşün. Kelebekler bağırıyor sadece. Bak altta PetShop var. Olumlu düşün. Aa, geliyor geliyor geliyor. Aa siktir. Aa siktir. Hayır. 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 Gelme. Ben alttayken gelmedin de şimdi mi geldin orospu çocuğu? Falan filan. Bitti mi? Bitti sanırım. Arkadaşlar ekranı bok gibi silmişim. Bir bok göremiyorum. Uf ya. Neyse arkadaşlar. Bölümü burada bitireyim. Kendinize iyi. Siktir geliyor. Aa! Gelme abi. Bir dakika. Öldür lan. Acımadı ki. Acımadı ki. Piç. Aa, devam etmek zorundayım. <clears throat> Aa, acımadı ki. Öldüm sadece. Neyse arkadaşlar. Bölümü burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Subscribe olun. Beğenmediyseniz beğenin. Alt tarafı bir butona basacaksınız. Videoyu izleyeceksiniz. Bu kadar yani. İyi günler, kendinize iyi bakın.